Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır bilgilendirmesini yapmasam da hacker donanımlarının teminini ve satışını yapmaya devam ediyoruz. Bunlar da son getirdiğimiz ürünler. Wi-Fi Pineapple ilk getirdiğimiz ürün bu. Popülaritesini hala koruyor. E, fiyatı bayağı bir arttı. Biz bunu ilk getirdiğimizde iki bin beş yüz civarında bir fiyata getirebiliyorduk. İşte enflasyon, e, fiyat artışları ve benzeri sebeplerle şu anki fiyatı dört bin T L'ye çıktı. dört tane getirdik. E, bir dört tane daha yolda var. sekiz tane sipariş geçmiştik. İki parti olarak göndermişler. E, bir hafta sonra falan da diğerinin gelmesini bekliyoruz. Yani diğer dörtlünün. E, Wi-Fi Pineapple kablosuz ağlara yönelik sızma testlerinde kullanılan profesyonel bir donanım ve bizim ilk getirdiğimiz donanım. Hala o günden beri popülaritesini koruyor. Tabi fiyat artışları olduğu için herkesin bütçesi buna yetmiyor. Ee, alternatif olarak kullanılabilecek Wi-Fi adaptör getirdik. Monitor mod ve paket injection destekli donanımdır. Wi-Fi Pane, e, Wi-Fi Pineapple'la kıyaslanmaz ama kablosuz ağlara yönelik, e, sızma testlerinde kullanılabilir. Fiyattan dolayı, e, biraz rağbet görüyor. E, Bad U S B DigiSpark, bunlar da programlanabilir karttır. Klavye olarak, e, kodlanır ve çalıştığı anda klavyede hangi işlemler gerçekleştirilmek isteniyorsa yani ona göre programlanır ve takıldığı anda o şekilde işlemleri gerçekleştirir. Burada üçlü küçük yedek anten var. Bu da Wi-Fi Pineapple için. Normalde Wi-Fi Pineapple'ın antenleri büyük, e, dikkat çekilmemesi gereken yerlerde bu küçük antenler kullanılabilir. E, stickerlar da ilgi görüyor. Görsel amaçlı bilgisayara, tablete yapıştırılan ürünler. Yurt dışından ürün getirmeyi standarda bağladık. Önceki zamanlar gibi belli sipariş dönemlerimiz yok. E, isteyen istediği zaman alma şansına sahip. E, o yüzden her zaman bilgilendirme yapmıyorum. Bu donanımlardan istiyorsanız WhatsApp'tan bize ulaşarak, e, sipariş verebilirsiniz. Wi-Fi Pineapple'ın şu anki fiyatı dört bin T L. Yıl sonuna kadar beş bin T L'nin üzerine çıkması bekleniyor. E, eğer alma niyetiniz varsa en kısa sürede sipariş vermeniz uygun olacaktır. E, daha sonra fiyat artışları, e, karşınıza çıkabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.